Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi
Ne yapacaksın sen, biber mi toplayacaksın? Ot mu yolacaksın?
aa, bak biberlerimi de toplayacağım. Böyle. Önce bu biberi toplayalım. Biberlerimi çünkü kış geldi. Arkadaşlar yağmur yağdı. Görüyorsunuz biberlerim aynı şey gibi böyle çıplak çıplak kaldılar. O kadar çok biber vardı ki başında. Yazdan olmadılar.
O patlıcan da yol atkar ölmüş.
Ne varsa şuna bakın. Şuna bakın. Yavru gibi. O kadar çok biber var ki. Şuna bak. Kırmızısından. Yeşilinden.
Şu marulları marulları taze taze yiyelim.
Yavru.
Isma, ısmarlan yapraklarını kurt mu yemiş neymiş?
Kurt yiyor onları ya. Yağmur yağdı ya yemez galiba. Kurtlar öldü. Yağmurda soğukta kurtlar öldü arkadaşlar. Bundan sonra kurtlar gelemez. Şöyle şunları yolmak istiyorum ben. Bunların sezonu bitti çünkü.
Şeyin üstüne attı ondan.
Şuraya atalım da şey.
Ondan üstüne ikisini at. Bunu da toplayacağız, oraya atacağız.
Hepsini beraber oraya atalım. Şuraya baksana. Maşallah subhanallah. Nasıl olmuş ya?
Yani başka kovan yok mu senin ya?
Kova değil de şimdi sade bu bunu alalım.
Ha.
Roka da bıçalım. Roka bıçalım götürelim eve. Böyle hani bunlar şey olmasın diye başında durdukça başında durdukça kızarıyorlar ya. Kızarmasın diye topluyorum şimdi ben bunları.
Taze taze yiyelim.
Kırmızı biber olmuş.
A aşağıdaki ne kızarmış yiyeceğim.
Evet ya onlar hep kızardılar. Şunlara baksana.
Bunlara hep de hep toplayıp bozulacaklar yavaş yavaş.
Ya bunları ne yaparız biliyor musun? Hani sen o sene koymuştun ya böyle hani bunu yıkıyoruz. Hiçbir şey yapmadan kuruluyoruz. Poşetlere koyuyoruz. Dondurucuya bu şekil atıyoruz. Kızartacağımızda çıkarıyorum. Sade böyle soğuk suya tutuyorum. Yağın içine atıyorum.
Tabii ne güzel.
O zaman aynı taze biber gibi yedik ya hani sen yapmışsın. Bunları o şekil yapacağız arkadaşlar. Çünkü biberim evde de var. Aa, öbür seramın içinde de var. Sonradan oldular maşallah.
Senin gere, gerevizler seni sıkışmış arada.
Evet ya gerevizlerim çok sıkıştı hem.
Lahanları geniş dikeceksin. Çok sık diktin gibi gördün. Ben sen ne kadar geniş dik dedim.
Geniş diktim hacı. Çok geniş diktim ama çok büyüdüler.
Onu baksana.
Ben hiç böyle lahanam olmadı benim bu kadar büyük. Ne kadar büyük. Fidanı çok değişik bir şeymiş bunların herhalde. Bunlar var ya fidanlar değişik. Ben mevsimlik fidan aldım. Lahanayı. Şuraya koyu koyan bunları da ayrı bir şey yapalım.
Şimdi at elinden. Eline aldın at bu yanına.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun hacı? Onları şey yapmayacağım. Şöyle döküyorum da şunu. Dur.
<laughs> Çor çocuk gibi oldu aynı biber. Çocuk bebekler, beybiler çok bunun.
Tatlı mı bunlar, acı mı ya biraz?
Bunların var ya damarı acı. Şekil bak. Bunların damarı acı. Öbür tarafı tatlı.
Acı mı gel diyorsun.
Yok bu böyle dursun. Şimdi roka bıçalım. Akşama sen dedin ya başka.
Açık dibinden bıçarsın onları bak yine güzel sürüyor.
Hacı onları ben gece karanlıkta o gün misafir geleceği gün karanlıkta bıçtım ya.
Dibinden bıçıp gideceksin, göbek, göbekleri kalsın yeter.
Gör. Evet görmediğim için iyi kötü oldu. Onlar hiç güzel olmadı. Onları düzeltmem lazım. Çünkü bunun göbeğini kestin mi bu bir daha olmaz. Şöyle ben bunları aslında yaprak yaprak alıyordum ama.
Sürer sürer onlar yeter onları.
Aha, evet. Şöyle alayım. Maşallah görüyor musun? Pazardan aldın mı hemen bozuluyor. Bak kaç gün oldu ben koparalı. Ne kadar taze, daha hala bitmedi evde. Şimdi bunu da götür yıkarım, suyunu süzer. Tertemiz kendi mahsulümüz.
Dip, dip, dip yaprağını alalım ve diplerine temizlensin. Bak o zaman ha o, o zaman güzel göbekleri güzel sürer.
Şunları değil mi? Evet, temiz temiz olur. Şöyle temizleyeyim. Ot da var. Şey ot.
Ha, otunu motunu al işte.
Şunları. Hem temizleyelim gelelim. Bir şey yapalım. Bak şunları almam lazım şöyle. Atmak lazım. Şunu. Şuraya bak ne kadar kötü biçmişim ya.
Biraz çabuk ol gari, yoruldum ya.
Hacı şuraya ne kadar kötü biçmişim. Ah senin o bir şeyin yok öyle.
Bütün yaprağını sıyıracaksın esas dibi.
Şunu da azıcık daha alalım yetsin. Dipten şöyle. Oh bu güzel oldu işte.
Tam dipten bıçtım çok güzel sürer kalanlara.
Bak şuna bak ne kadar güzel. Görüyor musun?
Yeter yeter hadi gari.
Ha? Gördün mü bunları?
Çok, çok olmasın yeter.
Gördün değil mi?
Görüyorum görüyorum.
Maşallah. Sana şeyi de alayım mı? Kıvırcık marul da alayım mı sana? Yiyeceksen taze içinden ama evde marulumuz var ya çok güzel taze.
Marul varsan tamam gerek yok. O çapıyı o gom hem
Koymayacağım koymayacağım. Şurayı da alayım mı hacı ya? Şura yenilesin. Burayı yiyince daha burası olur zaten. Şöyle burayı da alalım şöyle.
çok gelir ya bırak.
Senin dediğin gibi taptaze olsun şöyle.
Tamam. O, sen bu alıs kadar ötekinden yerişir.
Evet evet.
Yeter yeter.
Yeter.
Çok olmasın.
Almayacağım. Hacı bazen üç dört kişi oluyoruz. Bazen beş kişi oluyoruz. Biliyorsun yemekte her zaman misafirimiz oluyor. Onun için yeniyor.
Temizledim.
Daha hala dürtünüyorsun ya. Tamam.
Bak.
O otları da koy onun içine.
Şimdi bak bunu bu bu da ısırgan. Bunu bu sene yasak olduğu için ben bunu salata yapacağım bugün. Kendim böyle kırmızı soğanla, kırmızı pancar şeyle.
Ha, onu karıştırdım sahi doğru.
Bu sana yasak şey olduğu için.
Hadi bakalım.
Şimdi
Altı dakika.
şimdi o çapamızı alıyoruz hacı.
Çapıyı al gidelim.
Bana bir versen ya hacı, şeye göster göstersem ya bir lahanalarımı. Bir ver.
Ben gösterdim, hep gösterdim bunlara.
Göbekler <laughs> kadar. Arkadaşlar sizinle diktiğimiz
Ben yukarı kapattım, aşağıyı kapattım.
şu brokoli. Bunlar sonradan diktiğim lahanalar. Bunlar kereviz, kerevizlerim böyle oraya kadar. Lahanalarımı görüyor musunuz? Şuna bakın maşallah. Bu delikler ne biliyor musunuz mu? Bunlar şey, benim civcivlerim vardı. Civcivler kaçıp kaçıp buraya geliyorlardı. Civcivleri hep buradan buluyordum ben. Civcivler ısırmış onları hep. Dideklemiş. Onun için. Şu karnabahar o kadar büyük ki şuna bakın. Bunun karnabaharı nasıl yenecek bilmiyorum. Bu da mor lahanalar. Dürülüyor bak böyle. Mor lahanaları. Böyle arkadaşlar hiç...
Hmm, hmm.
Heh. Ne oldu? Pazardan bir şey almıyorum. Pırasalarım da böyle çok büyüdüğü için böyle yaprakları hep kırılıyor. Hep böyle çok uzun pırasalarım. Bakın benim benim tanerime geliyor pırasalar, o kadar büyük. Lahanalarım böyle maşallah subhanallah bayağı çok. Aa, karnabahar olmuş hacı maşallah. Şuna bak şey canım benim.
Ağzım uyuştu hacı.
Ha?
Eller gibi ağzımda uyuştu.
Ağzın. <laughs>
E, soğuk yiyince.
Bu da şey. Bakın arkadaşlar şimdi bu karnabaharla şu görmüş olduğunuz bu kadar büyük karnabaharla şu karnabaharın cinsi değişik. Değişik değişik aldığın zaman birisi önden geliyor, birisi arkadan geliyor. Söyleyeceksiniz fidan alırken fidancılara diyeceksiniz ki biz mevsimlik istiyoruz. Hepsi beraber olunca biz yiyemiyoruz, bitiremiyoruz, telef oluyor. Telef olmaması için bize mevsimlik verin diyeceksiniz arkadaşlar. Benim hobi kış bahçem burası. Biberlerim bitiyor. Biberlerimi aldım böyle. Yoldum biberlerimi. Buradan roka bıştım. Burası bir daha sefere inşallah böyle roka bıştım bugün.
Ondan sonracığım burası ıspanağım var, marulum, her şeyim var. Burada da böyle kıvırcık marullarım var. Buraları da bezelye diktim. Şöyle börülcenin yatağına boydan boya bezelye diktim. Arkadaşlar bu da biberlerim böyle topladım. En son biberlerim. Bunlar buranın, bu hobi bahçemin biberleri bitti artık. Son.
Şimdi arıları aldı, tavuklar yesin hocam.
Bunlar da ısırgan otu. Şunlar da roka. Böyle bıştım. Taze taze kendimizden arkadaşlar. Buyurun gelin yiyelim. Yiyenlere afiyet şeker olsun. Allah'a emanet olun. Burada da şeyim var. Brokolum var. Bakın. Bu da olmaya başlamış. Görüyor musunuz mu göbeğinde? Ne kadar güzel. Çok güzel. Arkadaşlar beni bunları yemek değil de ben bunları böyle seviyorum. Bana arkadaş gibi oluyor bunlar. Onun için ben bunları çok seviyorum arkadaşlar. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Yolunuz geçerse buyurun gelin. Allah'a emanet olun.